Selam ben. Namı değer Tiyo. Göz kapaklarım düştü. Almam gerek bir yol. Piyon olduk bu oyunda, yara aldık bir ton. Yıkılmadık defol. Karanlıkta yok ol. Işığımız yok ama müziğimiz geto. Sağır kulaklarda kelimelerim defo. Siz duymasanız bile cesaretim, inancım, duygum ve tutkum beni sokağa çekiyor. Hayat bizim için kolay değil. Dışlandık sokaklarda. 17'imde peder dedim. 21'imde umut verip Ankara'ya gelip dedi oğlum zor mu hayat, kalbimin yeri derin baba. Neyse ki müziğim yeterdi. Kalemim özgür ama yazmaya değer mi? Hayır biliyorum. Üzerinden yıllar geçti. Şanslıyım şimdi bak, geçmişte piçti hepsi.